Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Sonunda ben yatağımın başına geldim. Halı ve koltuk yıkama makinesiyle yıkayacağımı söylemiştim. Yeni gelenler için bir ön bilgilendirme yapayım. Evim kaloriferli, doğalgaz olmadığı için yanma zamanları ve sönme zamanında erken bir sönme, geç yanma söz konusu olduğundan dolayı evimde çok fazlasıyla rutubet oluşmuştu. Bunu zaten hep dile getiriyorum ama yatağın halini gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki bu yatağın hali neden böyle oldu? Yataklar rutubetten en çok etkilenen şeylerdir. Bunu her defasında söylüyorum. Alt kısımda çok fazlasıyla şu an sararma var. Altında baza olduğu için, hava almadığı için yatak ve nemden dolayı ıslandığı için içindeki o yünler, içindeki o süngerler ne yapıyor? Bu sefer sarı sarı kusmalar yapıyor. Yani rutubetten dolayı da yatağımın alt kısmında şu an fazlasıyla sararma var. Bunu da beraber sizinle profesyonel, buharlı vakumlu temizlik robotuyla biz yine iş başında olacağız ve yatağı yıkayacağım sizlerle. Halılarımı yıkadım, koltuklarımı yıkadım. Gayet iyi bir şekilde güzel sonuç aldım. Yine ben her zamanki gibi gözünüzün önünde her şeyi yapıyorum. Daha önce iki tane yatak temizleme videom vardı. Bir tanesinde bulaşık makine parlatıcısı, iç sıvısı beyaz olan, o etki etmeyenler için ikinci bir alternatif olarak Vanish Costa'yla bir damla çamaşır suyu karışımla sildiğim bir yatak var. Yani o etki etmiyorsa onunla yapın diye söylemiştim. Şimdi bunları bahsetmek istiyorum. Bu yatak temizleme videolarıma hala bunlar geliyor. Yani gördüğünüz gibi bakın bu tarafında hiçbir şey yok. Alt tarafını <laughs> gördüğünüz zaman gözleriniz açılacak, böyle içiniz daralacak. <laughs> Öyle bir şeyler olacak. Çünkü ben onu gördüğüm zaman gerçekten kaynar sular döküldü başımdan aşağıya. O rutubet kokusu yatarken zaten böyle hani insanı rahatsız ediyor. Hava da sağ olsun ben başlayacağım diye yine kapattı. Bu Haziran ayı yemin ediyorum yağmursuz geçmedi. Halıyı yıkadım, bir hafta 10 gün yağmur. Koltukları yıkadım <laughs> yine aynı şekilde. Ben ne zaman bir şeyleri yıkamaya kalksam hep hava bozdu. Bu Haziran ayı gerçekten sırf yağmurla geçiyor. Yine yağacak. Ben hazırlık yapma aşamasındayken yine kapattı ama dedim yok yani artık bekle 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 bekle. O koku beni çok rahatsız ettiği için artık dedim ki yani bir şekilde kurutacağım bu yatağı. Benim gibi yapıp da etkisini almayanlar neden o şekilde oluyor biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Çünkü orada ben sildiğim zaman ne yaptım? Yatakları dik konumuna getirdim. Yani şu cam kısmının oraya hava alacak bir yere, güneş almayacak bir yerde, evin içinde yani ceyran yapan bir kısma Koydum. Onu yapma sebebim ne? Yani onun bir sebebi var. Çünkü sildiğiniz zaman yatağı vakumlu bir makineniz yoksa, bana elektrikli süpürgesiyle çekelim, kurutma makinesiyle kurutalım diyenler var. Elektrik süpürgesiyle onu çektirseniz elektrikli süpürgeyi bozarsınız. Yani içine su çekiyorsunuz sonuçta. Yani siz onu ne kadar havluyla sildirseniz de sonuçta kalıyor. O da makinenize zarar verir. Kurutma makinesiyle kuruttuğunuz zaman ne olur? Sararmalarına sebep olursunuz. Sildiniz havluyla, aldırdınız nemini güzelce ama üstündeki o deterjanı iyice arındırmanız gerekiyor. Gittiniz diyelim güneş alan bir yere koydunuz. Söylüyorum size ne oluyor. Bakın bunlar oluyor. Güzel arındıramadınız parlatıcı veya işte neyse neyle yapıyorsanız. Güneşe gittiniz koydunuz ya da güneş alan bir yerde duruyor. Odanın içinde güneş alıyor eviniz. Bu yatak düz konumda. Ondan sonra güneş geldi, iyice arındıramadınız. Orada o bulaşık makine parlatıcısıyla yaptığınız yerde sertlik olur. Sertlik olduğu zaman da o kısım yine sararmaya başlar. Neden? Yatar pozisyonda koyuyorsunuz yatağı, dik konumuna getirmiyorsunuz. Dik konumuna getirdiğiniz zaman bu üstten yapmış olduğunuz, şu üst kısımlara yapmış olduğunuz işlem içine suyu çekmeden yatağı dik konumuna getirdiğiniz zaman yatak şu şekilde şu kısımları boşluğa düşer. Yani içindeki yaylar varsa işte içindeki o pamuklar, süngerlere su erişmeden, su inmeden siz bu yatağı kurutmuş olursunuz. Lekelerin çıkma sebeplerinden bir tanesi bu. Yani o şekilde yaptığınız zaman, hani sizin gibi yaptık olmadı dediğiniz zaman bir bunları düşünün. Hani yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Şimdi ben bu yatağı çevireceğim. Buharlı temizlik robotuyla yıkayacağım. Yine parlatıcıyla yapacağım. Yatağı sonra dik konumuna getireceğim. O şekilde kurutacağım. Yatağınızı yatar pozisyonda kurutmayın. Çünkü dediğim gibi sararmaların tekrar çıkmasına sebep olursunuz. Yani tek başınıza zorlanıyorsunuz yatağı kaldırmakta, değiştirmekte. Çünkü çok ağır. Yani benim 160'a 2 yatağım. Ve inanılmaz derecede ağır. Ama ben şimdi bunu çevireceğim tek başıma çünkü eşim yok. Sonra tekrar dik konumuna koyacağım onu. O şekilde yapacağım. Yani yardıma ihtiyacı olanlar, yanınızda yardım etmesi gerekenler o şekilde yapabilir. Çünkü bunların yapılması gerçekten çok önemli. Yani yatağınızın tekrar o sarıların kusmasını istemiyorsanız bu şekilde yapın. Gördüğünüz gibi bu tarafta hiçbir şey yok. Şöyle makineyi hazırlayacağım. Makine burada. Koltuk yıkama aparatıyla yıkayacağım. Bakın şu kısımlarında, alt kısımlarında sadece şuralardaki sarılığı görün. Yani nasıl sarı sarı şuralarda. Onun alt kısmını düşünün bir de nasıl sarı. Bunu gördükçe ne oluyor? Benim sinirlerim hopluyor. Şimdi bunun içine Burada hazırlayacağım. Sonra ben yatağa çevireceğim. Dediğim gibi içme ya da arıtma su koyuyorum. Şuradan bunun ayrıntılı bir kutu açılımı, koltuk yıkama ve çekyat yıkama, bir tane halı yıkama dördüncü videosu. Yani bütün özelliklerinden bahsettim. Bu makine ile ilgili kartekmakina.com web sitesinden ulaşabiliyorsunuz. Ürünün Trendyol linkini açıklama kısmına koyuyorum. Diğer linkini de açıklama kısmına koyuyorum. Instagram'dan da Kartek Makine'den de takip edebilirsiniz. Oradan da bakabilirsiniz. Ürünü bu şekilde daha önce de dediğim gibi bahsetmiştim. Yeni gelenler için tekrardan söylüyorum. İçme ya da arıtma su koyuyorum. İçine de kalgon koyuyorum. Çünkü makinenin içindeki suyu boşaltamadığımız için kireçlenme yapacağından dolayı hani ne kadar içme su da olsa yapıyor kireçlenme. Bunu daha önce de söyledim. Bir tane daha şu şişeden koyacağım. İçine de yarım kapak kalgon koyacağım. Çünkü kalgonun bir açık rengi var böyle. Nasıl diyeyim size? Yeşilimsi bir rengi var. Şimdi yatak beyaz olduğu için o yeşillik oraya geçmesin diye bir kapak kalgon değil, yarım kapak kalgon koyacağım. Yarıya kadar doldu sanıyorum, yeter. Yetmezse su takviyesi yaparım. Zaten bu makine suyu koyduğunuz zaman durmuyor. O yüzden hiç sorun değil. Şu şekilde kalgonun, bakın nasıl göstereyim size bilmiyorum ama açık böyle yeşil bir rengi var. Şöyle. Ben bundan yarım koyacağım. Dediğim gibi yatağa renk vermesin diye. Parlatıcının da dışı mavi, iç sıvısı beyaz olan. 101'den daha önce ben almıştım. Brit marka ama artık o yok. Sır markayı almayın, çok kötü kokuyor. Sır'ı ben bitirmek için elimden ne geliyorsa yaptım. Bir daha da asla almadım. Şu şekilde bu Migros'un parlatıcıları. Migros'a gittikçe alıyorum artık. Hani en uygun artık dediğim hani 10 liralık olanlar bunlar. Daha önceden 3.25 miydi, 3.75 miydi neydi? Şu şekilde Migros'un kendi ürünü. BİM'de varsa hani güzel böyle kötü kokmuyorsa BİM'den alın. Şok'ta varsa Şok'tan alın. İç sıvısı beyaz olacak. Mavi olursa yatağınız masmavi olur. Onu çıkartmak için çok uğraşırsınız. Bunu böyle koyduk. Yatağı bir çevireceğim şimdi. Bakalım. Kollara kuvvet. Yatağın haline bakın. Yatağı çevirdiğim zaman o rutubet kokusunu şu an anlatamam size. Buram buram nem kokuyor. Yani o hani küf kokusu gibi olur ya. Bakın yatağımın haline bakın. Bazayla şeyle ıslandığı için. Bakın şuralardaki rutubetlere. Her tarafı rutubet. Şuralara bakın. Ay yatağım mahvolmuş. Vallahi billahi mahvolmuş. Şu an çevirince yani ben sadece şu kısımlarındaki sararmaları görmüştüm. Şuralarda yanlardan oluşan hani kaldırıp bakmıştım. Orta kısımları falan görmemiştim.
Şuraya bakın ya. Ne kadar sinir bozucu. Her tarafında var. Şuraları. Bunu hızlıca bir güzel <laughs> temizleyelim de şu kokudan da şu sarılıktan da bir kurtulayım. Çünkü aklım hep bu yataktaydı. Ha yıkadım, ha yıkayacağım. Artık yıkayacağım yani, yok. Bir yatağın daha ne kadar kirli olması gerekebilirdi ki bu makinenin etkisini daha nasıl iyi gösterebilirim size diye düşünüyordum. Çünkü halılarda belli olmamış olabilir, koltuklarda belli olmamış olabilir. Ama burada da belli olmamasının imkanı yok. Ben yine makineyi doğaçlama kullanacağım. Her zaman olduğu gibi. Yatağın içine suyu fazla çekmemesi adına çok hafif ıslatacağım. Parlatıcıyı koyacağım. Sonra buharla biraz üstünde şu ucu kısmıyla yaptıracağım. Çünkü makine çalışırken sesim gelmiyor. Bunları söyleyemeyebilirim. Her defasında söylüyorum. Ondan sonra vakumla çektireceğim. Sıcak su vereceğim. Sıcak suyla yıkama yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi hani makine devreye girdiği için böyle su püskürtebiliyor. Güzelce vakumladıktan sonra parlatıcının üstünden gittiğine emin olduğum zaman işlemi bitireceğim. Biraz yatağı aşağıya çekmem lazım. Kolay çevirdim yatağı. Ben alışım çünkü bu yatağı çevirmeye. Isındı. Suyumuzu verelim. Mesela bu şekilde buharlı makineniz var. Ben tülle yapmıştım. Tülle üstünden yapıp o şekilde sonra çektirme de yapabilirsiniz. Şimdi ben bakacağım durumuna göre yatağın. Ona göre hareket edeceğim. Suyu kapattım. Çok fazla oyalanmamam gerekiyor çünkü yatak şu an çok ıslak. Parlatıcıyı şu şekilde üstüne döküyorum. Bekletmeniz gerekiyorsa bekletin. Sarılık çoksa benim gibi. Şu yanları gerekirse tülle yapacağım. Parlatıcıyı koydum. Buhar veriyorum.
Şu yan kısımlar var ya, şu yan kısımlara tülle yapacağım. Çünkü buraları tam şey yapamıyorum. Ucuyla yaptıramıyorum. Mobilyama su geliyor. O yüzden şu kısımları sadece tülle yaptıracağım. Biraz daha buhar yapacağım. Ondan sonra bakacağım, çektireceğim. Olmazsa şu orta kısımdaki sarılık var ya, oraya da hafif bir tülle yapmam gerekirse yapacağım. Çünkü inanılmaz derecede koyu sarı artık. Makineyi de zorlamak istemiyorum ama şu an farkındaysanız bu aşamaları silerken şu orta kısımları bekletiyorum. Parlatıcı oraların sarılığını iyice kustursun diye. Çekmeden göstereyim. Bakın ortalar falan şöyle. Buraları iyice açıldı. Bir vakumlayalım bakalım. Dediğim gibi ne olacak şu an merak ediyorum. Müdahale etmem gerekiyorsa buraya tülle müdahale edeceğim. Ucuyla sadece yapmaya çalışıyorum. Yatağıma da zarar vermek istemiyorum. Yatağı yırtabilir, o yüzden bastıramıyorum. Müdahale etmem gerektiği yerde tülle yapacağım. Buradan yapacağım ki görün diye. Şöyle bakalım <laughs> neler çekecek. Şöyle gördüğünüz gibi vakumladığım zaman sarılıkları alıyor. Ama bölge bölge çok fazla sarılık olduğu için ben hani sonradan tekrar uğraşmamak adına şöyle gördüğünüz gibi hani çektiğim zaman alıyor. Ama ben bir kere bu yatağa yani şuradaki sarılıklar tekrardan kusmasın diye hızlıca bir tülle üstünden çok hafif hafif yapacağım. Çünkü dediğim gibi yani makine yeterince sarılıkların rengini açtı. Artık kahverengiye dönmüşlerdi. Vakumladığım zaman da çekiyor. Ama bölge bölge çok fazla koyu sarılık var. Makinenizde olsa ne yapmak gerekiyor? Zorlamamak gerekiyor. Gayet de sarılıkların çoğunu aldı. Üstten şöyle çok hafif yaptıracağım. Sarılıkların bir daha çıkmaması için bunu yapıyorum. Böyle bu şekilde makineniz olsa bile yapın. Zaten hemen sarılıklar çıkıyor. Bunu bir de neden yapıyorum biliyor musunuz? Makinenin bir özelliğini kullanamıyorum. Elektriğimdeki problemden dolayı vakumla buhar yapamıyorum. Ondan dolayı mesela vakumla buhar yapsam tülle hiç bu şekilde üstünden silmeme bile gerek kalmayacak. Çünkü o anda hem buharla, ısıyla hem de vakumlayarak bu sarılıkları çekecek. Ama ben o özelliğini kullanamadığım için mecburum bu şekilde yapmaya. Çünkü şartelim atıyor. Ondan dolayı hani yüklenemiyorum diyorum. Bu sebepten dolayı.
Zaten çıkmış ki bütün sarılıklar. Tülle yapmaya kalksaydım parlatıcıyla bu kadar koyu kahveye yakın bir sarıda çok olmam gerekirdi. Şu an sadece üstten üstten yaptırıyorum. Farkı zaten görebilirsiniz bakın. Sarılığını nasıldı, nasıl oldu. Tamamdır buralar. Şimdi ben güzelce bir vakumlayayım şunu. Sanıyorum güzelce çektirdim. Hava yağdı yağacak. Yağmur iyice geldi. Camları kapatmak zorunda kalırsam yatağı zor kuruturum. Dik konumuna getireceğim şimdi onu. Camın önüne koyacağım. Yağmur yağana kadar camları açık tutmaya çalışacağım. Bakın şu kısımlar petli olduğu için alt kısımlara çok fazla su geçmiyor. Petli yataklarda yay kısımlarının ıslanma olasılığı daha az oluyor. Diğer yataklarda aynı şekilde mesela çok nemlendirmeden yaparsanız iç yatağın ıslanmamasına sebep olursunuz. Bu sefer dediğim gibi tekrar kusma yapar. Islak haliyle şu an şu şekilde gördüğünüz gibi iyice çektirdim suyunu dediğim gibi. Şimdi ben bunu şurada hemen yere dik konuma getireceğim. O şekilde yapıp yatağınızı kurutun. Yoksa bu şekilde kalırsa bu içindeki şeyler altla temas ettiği için hava almaz. Hava almadığı için de tekrar kusma yapmasına sebep olursunuz. Haberiniz olsun. Yataktan çıkan suya bakalım mı? <laughs> Şuna bakın. Anam, anam, anam. Gördüğünüz gibi temizleme etkisini bu şekilde de anlayabilirsiniz. Zaten yatağın hali ne durumdaydı? Temizleme aşamasında da zaten anlaşılmıştır. Gördüğünüz gibi bildiğiniz leş gibi su. Hava şartlarından zorla da olsa yatağımı kuruttum. Yakından göstereceğim sizlere. Bakın buralar hani o koyu koyu kahverengi olmuş yerler vardı ya. Bu kısımlar oralar. Balkonumdan gelen gölgelerden dolayı yansımalar var. O sizi yanıltmasın. Tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Şu kısımları. Sarılık olsa zaten her yerinde olurdu. Şu an kameranın gölgesi çıkıyor. Şöyle her yerini ben yakından göstereyim size. Ayak ucu kısımları. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle vallahi göstereyim. Öncesini yanına koyacağım. Bu da sonrası. Işığa göre ayarlamaya çalışıyorum sizlere. Çünkü dediğim gibi yansımalar görebilirsiniz. Yani bakın şu kısımlarda gölgeler var mesela.
Ayrıntılı şekilde yine her zamanki gibi anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Valla makinenin etkisini de kendiniz gördünüz. İlk yaptığımda etkisi zaten vardı. Sonradan dediğim gibi ben bir özelliğini kullanamadığım için mecbur kaldım tüle yapmaya. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.